Şu anda köy halkı hep, şu an hep tarlalardalar. Yani evde 5 kişi varsa bir kişi kaldı. Şu an herkes tarlada ekim biçim zamanındalar.
Ya işte köyde arabalar kalktı, şaş yok, sabahtan kalkıyor. Kimseyi bulamıyor. O bu çok para istiyor, gidemiyor, kalıyor. Bu derdimiz bu.
Niye kaldırdılar peki bu otobüsleri?
Köye araba çok aldı değil, çıkıyor araba. Kimse çıkmıyor. 2-3 yazıyor, adamlar iki adamla üç adamla gidemiyor.
Peki ne tür sıkıntılar yaşıyor?
Kurtarmıyor.
Ne tür?
İşte onun bunun arabasına böyle 12 adam koşuyordu. Böyle 20 de veriyor, 30 da veriyor. 10 lirayı vermeye korkuyor. Şahıs kaldı mıydı? Herif 150'ye de araba tutuyor. Sabahtan koyayım gideceğim maaşıma gidemiyorum, kalıyorum.
Gazıköy'üne servis istiyoruz. Biz tansiyon hastasıyım ben. İlaç alamıyorum, gidemiyorum. Bir ilaç almamız 200 kağıdı, 300 kağıdı buluyor. Arabamız yok. Mağdur durumda kaldık. Büyüklerden servis istiyor. Bunun bulmasının sebebi araba yoktur. Araba istiyor, servis istiyor. Haftada 2 kere servis gelsin.
Annemin tansiyon ilacını almaya gideceğiz.
Yani evin eksikleri var, onlar alınacak. Mecbur gitmek zorundayız yani. Ya tabii mahalle olarak çoğu komşuların eksiklerini gidermeye çalışıyoruz. Köyün servis olmadığı için özel aracımızı kendimiz kullanıyoruz mecburen.
Olmayanlar ne yapıyor abi?
Olmayanlar da olanlara rica ediyorlar. Yani kimisi yapıyor, kimisi yapmıyor. Olmayan, aracı olmayanlar mağdur durumda açıkçası. Diye bindiklerinde köye Sivas'a git gel bir kişinin masrafı 200 liraya, yol masrafı 200 liraya çıkıyor. Zaten alacağı eşya 100 lira. 100 liralık eşya alacak. Örneğin giysi alacak, ayakkabı alacak 50-100 liralık. 250-300 liraya çıkıyor.
İstanbul'dan yaklaşık bir ay önce köyüme geldim. Fakat geldiğimde Sivas merkeze indim. Servislerin olduğu bölüme gittim. Gazi Köyü'nün servisinin olmadığını, daha gelmediğini söylediler. Daha sonra mecburen taksi tuttum. 200 lira ücret ödedim. Köyümde dururken Sivas merkeze gitmek için hastaneye 200 TL tekrar bir ücret ödedim. Ve orada bir gömlek aldım 40 liraya. Gömlek bu. 40 liraya aldım bu gömleği. Fakat bu gömleği Sivas'tan getirmenin maliyeti bana 200 lira oldu. 200 artı 40 lira. 240 liraya bir gömlek. Köyüme geldiğimde bu konudan bahsettiğimde birçok köy halkının bu durumda mağdur olduğunu gördüm. Bazı durumu olmayan ailelerin bu 200 TL ücreti karşılayamadığını ve hastaneye çocuğunu veya kendisinin veya şehir merkezine alışveriş için gidemediğini gördüm. Yani burası 39 kilometre uzaktaki Sivas Merkez Gazi Köyü. Yani Türkiye'nin göbeği aslında Sivas. Fakat Sivas'ın en büyük köylerinden olan bizim köye, Gazi Köyü'ne servis yok. Mağduruz. Benim aracım yok. Aracı olan zaten binip gidiyor. Peki aracı olmayan vatandaş ne yapacak? Yani 200 lira. Şu an ben mesela yarın döneceğim İstanbul'a. Ben köyde nereden taksi bulacağım? Taksi arıyorum. Biletimi almıştım. İnşallah yani otobüse de yetişebilirim. Onu bile bilmiyorum.